Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir soru çözüm dersiyle karşınızdayım. Ee, bir saat önce yayınlanan dersimizde neyi öğrenmiştik? Kesirleri, kesir türlerini, bunları işte nasıl ayırt edeceğimizi öğrenmiştik. Ondan sonra birim kesirleri sıralamayı, sayı doğrusunda göstermeyi, e, onun dışında işte tam sayılı kesirleri bileşik kesire, bileşik kesirleri tam sayılı kesire çevirmeyi, e, bu tarz konuları görmüştük. Zaten izlemediyseniz e, hemen gidip izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ondan sonra gelip soru çözüm videosunu, dersini izleyebilirsiniz. Ve bu soru çözüm derslerinde sizden isteğim, en önemli ricalarımdan bir tanesi kağıt kalemle yapmanız. Önce soruları kendiniz yapmanız, sonra izleyip cevabı kontrol etmeniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde deyip hemen dersimize başlayacağız. Bu dersteki sorularımızı üçü bir yerde matematik kitabından aldım. Arı Yayınları'nın kendilerine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ve hemen dersimize geçiyoruz. <clears throat> Aşağıda verilen şekillerde boyalı kısımlara karşılık gelen kesirleri bulunuz. Evet, hatırlatma amaçlı kesirlerin modellemeydi bu. Nasıl modelliyorduk biz kesirleri? Bir bütünü kaç parçaya böldüyse onu paydaya yazıyorduk. Payda neresiydi peki? Bu kesir çizgisinin altında yazan sayımızdı. Kaç parçaya bölünmüş bakın. bir, iki, üç, dört. Hemen paydaya dört yazdım. Kaç tanesi tarandıysa onu da paya yazıyordum. Bu payı ne diye düşünüyordum ben? Ee, mesela bu bütünü bir pasta olarak düşünüyordum. Kaç parçaya bölündüğünü paydaya yazıyordum. Payı da benim yediğimdi. Yani bana kalan kısımdı. Ee, burada bir parçası boyalı olduğu için payı bir olacak. Demek ki bu kesrimiz nedir? bir bölü dört. Aynı mantıkla bunları da yapalım. Kaça bölünmüş? bir, iki, üç parçaya bölünmüş yazdım. Kaç tanesini yemişim? Kaç tanesi bana düşmüş? iki parçası. O zaman bu kesir nedir? iki bölü üç. Hemen geçiyorum. Bu nedir? bir, iki, üç. Toplam bakın altı, dokuz parçaya bölünmüş. Kaç tanesi taranmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş tanesi taranmış. O zaman bu kesrimiz nedir? beş bölü dokuz. Hemen geçtim diğerine. Kesir çizgimi çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş ve iki, dört, beş tanesi taranmış. O zaman demek ki bu nedir? beş bölü sekiz kesrimizdir arkadaşlar. Kesirleri modelleme bu şekildeydi. Ee, biz bileşik kesirlerde modellemiştik. Burada hepsi basit kesir olduğu için daha kolay oldu bu soru. Ama siz bileşiklerde biliyorsunuz. Bilmeyenler de hemen gidip izliyor. Evet, geçtim.
İkinci soruma. Aşağıda verilen kesirlerin birim kesirlerini bulunuz diyor. Dersimizde bahsetmiştik arkadaşlar. Her kesirin temel yapı taşı neydi? Birim kesirlerdi. E peki bu altı bölü yedi kesri, bakın önce bir tanesini de göstereceğim. Ondan sonra diğerlerini otomatikman yazacağım. Yani bir tanesini de hatırlatacağım. Bu A üzerinde hatırlatayım. altı bölü yedi kesrini eğer modelleyecek olursam ben, bakın yedi parçaya bölmem lazım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya böldüm. altı tanesini taramam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini taradım. Bu benim altı bölü yedi kesrimdir. Peki bunun birim kesri ne? Birim kesir neydi? Bakın şu parçalardan her biri bana neyi ifade ediyor? E bu bütün yediye bölündüğü için paydası zaten yedi. E bu bir parça bana neyi ifade ediyor? Yani bu birim kesir ne? bir bölü yedi. Peki ben buna kısa yoldan nasıl ulaşıyordum arkadaşlar? Mesela altı bölü yedi ise kesir, ben bunun birim kesrine zaten paydası aynı oluyor. Üstüne sadece bir yazıyorum. Yani altı bölü yediyi oluşturan yapı taşı, oluşturan birim kesirler neler? bir bölü yedi. Peki kaç tane bir bölü yedi var? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bir bölü yedi birleşerek neyi mi oluşturuyor benim? altı bölü yedi mi oluşturuyor? Yani bu sayede ben birim kesirlerini buluyorum. Hocam o zaman dört bölü onun birim kesri de nedir? bir bölü ondur. E dört tane bakın bir bölü on yan yana gelerek neyi oluşturur? dört bölü onu oluşturur arkadaşlar. Bakın birim kesirini buldum. Devam ediyorum. Aynı şekilde on beş bölü onun birim kesri nedir? Yine bir bölü ondur. Yani aslında bakın hepinizin görebileceği gibi birazcık ezbere de olabilir burası ama paydası aynı kalıyor. Üstünü bir olarak yazınca ben o kesrin birim kesrini buluyorum. E bu da aynı o zaman. Bununki nedir? Hepinizin göreceği üzere bir bölü on ikidir arkadaşlar. Yani bu on sekiz bölü on iki kesri bir bölü on iki kesirlerin, kesirlerinden oluşur. Kaç tanesinden oluşur? on sekiz tane bu bir bölü on ikiden oluşur. Hemen geçiyorum yeni soruma. Onu anladığınızı düşünüyorum. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz diyor. Hemen bakalım. Bakın üç bölü sekiz nokta nokta tane nokta nokta birim kesrinden oluşur. E bu hangi birim kesirden oluşuyor bakın? bir bölü sekizden oluşuyor. Az önce görmüştük. Peki kaç tane lazım bana? üç tane bir bölü sekiz lazım. Bu sayede neyi oluşturuyorum ben? üç bölü sekizi. Hemen bakalım. altı bölü dört. Hangi birim kesirden oluşuyor? bir bölü dört birim kesirinden oluşur. Peki kaç tane? altı tane lazım bana ki altı bölü dört olsun. Hemen geçiyorum bakın şuna. Ee, bu iki tam beş bölü yedi kesri var. Bunun bir defa zaten şeyi birim kesri nedir? bir bölü yedidir hocam. Peki kaç tane olduğunu nasıl bulacağım? Direkt buradan göremeyebilirsiniz arkadaşlar ama biz neyi öğrenmiştik? Bu tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirmeyi öğrenmiştik. Hemen çevirelim. Ne yapıyordum? Bak bu yedi ile ikiyi çarpıyordum. yedi kere iki on dört. Bu payda üstüne ekliyordum. Yani on dört ile de beşi toplayınca ne olacaktır bu? on dokuz bölü yedi kesridir. Paydasını aynen yazıyordum zaten. Bakın burada da yedi idi. Buraya da yedi yazdım.
E o zaman kaç tane bir bölü yedi lazım bana? Bakın burada bir bölü yediden oluştuğunu yazmıştım. Kaç tane lazım olduğunda bize pay kısmı söylüyordu. on dokuz tane bir bölü yedi kesrinden oluşur arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Aşağıda verilen birim kesirleri büyüktür küçüktür sembollerini kullanarak karşılaştırınız. Hemen dersi izleyenler hatırladı. İzlemeyenler lütfen gidip izlesinler arkadaşlar. Yoksa soru çözümünün hiçbir mantığı olmaz. Hemen bakalım. bir bölü dört ile bir bölü beş. Nasıl karşılaştırıyordum ben bunu? Az parçaya bölünen büyüktür. Hocam bu dört parçaya bölünmüş, bu beş parçaya bölünmüş. Şimdi mantıken düşününce ne oluyordu? dört parçaya bölünenin daha az parçaya bölündüğü için parçaları daha büyük oluyordu. Bu yüzden bu kesrimiz daha büyük oluyordu. Biz bunu genelleyecek olursak ne diyorduk? Eğer birim kesirler karşılaştırılıyorsa paydası küçük olan birim kesrimiz daha büyük oluyordu. Yani burada da bir bölü dört daha büyüktür diyorum. Bu şekilde büyüktür sembolümü koydum. Bakın burada da bir bölü on diyor, bir bölü altı diyor. Hangisi daha çok parçaya ayrılmış? O daha küçüktür. E on daha çok parçaya ayrıldığı için bu kesrim daha küçük diyorum. Aynı şekilde bakın bu sekiz parçaya, bu iki parçaya ayrılmış. sekiz parçaya ayrıldığı için parçalarım daha küçük olacaktır. Bu sayede küçüktür diyordum. Aynı şekilde bakın bunları da karşılaştırırsam bir bölü on bir, bir bölü yirmiye göre daha az parçaya ayrılmıştır. O zaman bu daha büyüktür diyorum. Bu konuyu dersimizde ayrıntılı bir şekilde işledim. Modelleyerek de gösterdim. Oradan gidip izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok önemli bir konudur. Sürekli karşımıza gelebilecek bir konudur. Hemen geçiyorum yeni soruma. Aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım, bakın yine büyüktür küçüktürler var. Hatta hepsi küçüktür burada. Demek ki karşılaştırma yapmış. Ben karşılaştırmayı biliyordum. Hocam paydası büyük olan küçüktür, küçük olan büyüktür. Bakın burada paydası küçük değil mi? elli altmış birden daha küçüktür. O zaman bu kesrin daha büyük olması lazım ama burada küçüktür demiş. O zaman A cevabı yanlıştır. A şıkkı yanlıştır. İşaretledim. Diğerlerine de bakayım. Bakın bir bölü altı daha çok parçaya bölünmüş, yani küçüktür. O zaman küçüktür sembolü burada nedir? Bu doğrudur. Hemen geçiyorum bak şuna. bir bölü on iki daha çok parçaya bölündüğü için bizim bütünümüz on iki parçaya bölündüğü için her parçam daha küçük olacaktır bir bölü altıya göre. Zaten burada da ne demiş? Küçüktür demiş. Bu da doğru. Bakın yine bir bölü on bir kesrim daha çok parçaya bölündüğü için küçük olacak. Yani bir bölü sekize göre. Zaten burada da küçüktür demiş. Bu da doğru. Yanlış olan hangisiydi? A seçeneğiydi arkadaşlar. Hemen geçiyorum yeni soruma.
Evet. Bir sporcu elindeki su şişesindeki suyun bir bölü dördünü ilk molada. Bakın buraya hemen yazıyorum. Problem çözme becerilerinden hatırlıyoruz. İlk molada bir bölü dört. İkinci molada bakın bir bölü sekizini ikinci molada. Şöyle yazıyorum. İkinci molada bir bölü sekizini ve üçüncü molada bir bölü on altısını yazdım. Hatta şöyle yapayım ki karışmasın. Evet. bir bölü on altısını ha bir bölü on altısını üçüncü molada ve bir bölü on altısını dördüncü molada içmiş. Yani dördüncü molada da bir bölü on altı içmiş. Onu da yazıyorum hemen. Bakın burada hemen ne dikkatimi çekti? üç ve dördüncü molalarda aynı suyu içmiş. O dikkatimi çekti. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? En az suyu ilk molada içmiştir diyor. Hemen bakın bunları karşılaştıralım. Bunların hepsi birim kesir değil mi arkadaşlar? Bakın bu da birim kesir. Bu da birim kesir. Bu da bu da. Birim kesirlerde ben karşılaştırma yaparken neye dikkat ediyorum? Paydaya. Paydası küçük olan daha büyüktü. E ben şimdi bu sulara bakarsam bakın bir bölü dördün paydası en küçük. Diğerlerine bakın. Bunun sekiz, bunun on altı, bunun on altı. Paydası en küçük olan buysa o zaman en büyük olan buydu arkadaşlar. Ama bize ne diyor? En az suyu diyor. E en büyük olan bu ilk molaysa en çok suyu ilk molada içmiştir. Ama burada en az su diyor. O zaman bu yanlıştır. A şıkkı bizim cevabımız. Zaten hangisi yanlıştır diyordu. Hep de A şıkkı çıkıyor ama yine de biz diğerlerine de bakıyoruz tabii ki de. Üçüncü ve dördüncü molalarda aynı miktarda su içmiştir. Hocam üçüncü ve dördüncü zaten yazarken bile dikkatinizi çekmişti diyorsunuz. Sizin de dikkatinizi çekti biliyorum. bir bölü on altıya bir bölü on altı eşit. Demek ki bu doğru. Devam. C şıkkına bakalım. İkinci molada içtiği su miktarı dördüncü molada içtiği su miktarından fazladır. İkinci mola neydi? bir bölü sekizdi. Bakın burada. Dördüncü mola neydi? bir bölü on altı idi. Hocam paydası küçük olan büyüktü. Yani ikinci molada daha çok içmiştir. bir bölü sekiz daha büyük olduğu için daha çok içmiştir. Zaten ne diyor burada da? İkinci molada içtiği su miktarı dördüncü molada su içtiği su miktarından fazladır. Evet, ikinci moladaki daha fazla olduğu için bu da doğru. Birinci molada içtiği su miktarı ikinci molada içtiği su miktarından fazladır. bir ve ikiyi karşılaştırmamızı istemiş. E zaten bir en büyüktü. O zaman bir otomatikman ikiden de fazladır. Ama biz yine de şurada karşılaştıralım bakın. Birinci molada neydi? bir bölü dört. İkinci molada ne? bir bölü sekiz. Hemen bakıyoruz. Paydası küçük olan daha büyüktü. Evet bakın bunun paydası küçük. O zaman bu daha büyük. Demek ki birinci molada daha fazla. Yani bu da doğru diyorum. Yanlış seçeneğim zaten neydi? A seçeneğiydi arkadaşlar. Hemen geçiyorum.
Şöyle diğer sorumuz görünmesin. Aşağıdaki kesirlerden hangisi sekiz tane bir bölü üçten oluşmuştur? Hocam sekiz tane bir bölü üçten oluşuyorsa dersin başında da anlatmıştınız. Bu kesir nedir? sekiz bölü üç kesridir. E ben bakıyorum şimdi şıklarda sekiz bölü üç yok. Ama neler var? Tam sayılı kesirler var bakın. Ben bunu tam sayılı kesire nasıl çeviriyordum? sekiz bölü üçü. Demek ki tam sayılıya çevireceğim. Bölüyorum sekizi üçe bölüyordum bakın. Payı paydaya bölüyordum. sekizin içinde üç, iki kere vardı. iki kere üç, altı dedim ve çıkardım iki. Şu bulduğum benim ne oluyordu? Tam kısım oluyordu. Yazıyordum. Yani sekizin içinde üç, iki tane tam var demek. sekizin içinde üçten iki tam var demek. Yazdım. Ondan sonra ne yapıyordum? Kesrimin paydasını aynen getirip yazıyordum. Ve üstte de neyi yazıyordum pay kısmına? Şurada kalanı yazıyordum arkadaşlar. Bakın bunu karıştırmayalım. Dikkat edelim. Demek ki benim sekiz bölü üç kesrim neymiş? iki tam iki bölü üçmüş. Zaten biz bunu şöyle tersine çevirerek sağlamasını da yapabiliriz. üç kere iki altı. altı ile de ikiyi toplarsam eğer sekizdir. Demek ki bakın sekiz bölü üç kesri budur. Ondan sonra gidip bu iki tam iki bölü üçü ne yapıyorsun? Şıklardan bulup işaretliyorsun. Cevabımız B seçeneği oluyor. Hemen geçiyorum yeni soruma. Burada soruları birazcık kötü dizdiğim için hepsi birbirinin içinde görünüyor ama şöyle yaparsam görünmez. Yukarıda verilen birim kesirlerin sayısı üçgen. Bakın üçgenler neymiş? Birim kesirlermiş. Hemen şöyle yazıyorum. Birimler. Kare, birim kesir olmayanların sayısı kare diyor. Bakın karelerde neymiş? Birim olmayanlar. Birim olmayan. Hemen bakalım. Üçgeni bir bulalım o zaman. Birimlerin sayısı kaç? Şu birim kesirdir hocam bir. Şurada bakın bir tane var iki. Şurada var bir tane üç. Şurada var bir tane dört. Başka var mı? Bakın bunun payda, payı bir değil. Bunun da değil. Bunun da değil. Bunun da değil. Şunun payı bir ama bakın bu tam sayılı kesir. Benim bunu çevirmem lazımdı. üç kere iki altı, üç kere iki altı. bir daha yedi bölü üçtür bu kesir. Bakın bunun da payı bir değil. O zaman bu da birim değil. E, birim kesirler kaç tane? Bakın yuvarlak içine aldım. dört tane. Yani üçgenimiz bizim neymiş arkadaşlar? dört. Peki karemiz neymiş? Hemen bakalım. Birim olmayan kaç tane var? Zaten diğerleri birim değil. Bakın üstünü çizdiklerim. bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman ne olacak? Karem de benim beş olacak. Bize ne diyor? Kareden diyor. Üçgeni çıkar. Bu kaçtır diyor. E karem beşti. Üçgenim nedir? Üçgenim de dörttür. Bakın kareden üçgeni çıkarıyorum. Yani beşten dördü. O zaman cevabım ne olacak? bir olacak arkadaşlar. İşaretledim ve geçiyorum.
Yukarıda yazı tahtasında verilen kesirlerden hangisi silinirse geriye kalan tüm kesirler basit kesir olur diyor. Evet, basit kesir neydi arkadaşlar? Basit kesir payı küçük olacaktı. Payı küçük. Paydadan daha küçük olacaktı değil mi? Hemen bakıyorum. E bunun zaten payı küçük. Bu bir basit kesirdir. O zaman benim bunu silmeye ihtiyacım yok. O zaman zaten bakın hemen A'yı elerim. Çünkü üç bölü on var burada. üç bölü onu silmeme gerek yok ki. Hatta B'yi de elerim. Bakın burada yine üç bölü on var. Gitti. Bakıyorum başka basit kesrim var mı? Evet. Şu da basit kesirdir. Bakın bunun da payı daha küçük paydasından. O zaman bu da kalacak. Benim bunu da silmeme gerek yok. on üç bölü on dördü bak bu D şıkkı ne diyor? Sileceksin diyor. Ama silmeme gerek yok ki. O zaman bunu da eledim. Cevabımı işaretliyorum. C. Hatta onlara da bakalım. Bakın bu bir bileşik kesirdir değil mi arkadaşlar? Payı daha büyük. O zaman bu nedir? Bileşik. Bunun silinmesi lazım. Peki şu kesir nedir? Bakın bu da tam sayılı kesir. Hatta çevirirsem nedir? altı kere bir altı, bir daha yedi bölü altı. Bu tam sayılı kesirdir. Çevirirsem de bileşik kesir oluyor. Basit kesirle hiçbir şekilde alakası olmadığı için bakın bunun kırmızıyla üstünü çizdiklerimin silinmesi gerekiyor. Yani altı bölü bir ve bir tam bir bölü altı silinecek ki geriye kalanlar basit kesir olacak. Cevabımız C seçeneği oldu. Umarım anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Sorularım üst üste bindi bu ders. Kusura bakmayın. Evet. Yukarıda verilen gösterimlerden bileşik kesir olarak gösterilenlerin çemberleri boyanacaktır. Bakın bileşik kesirler boyanacakmış. Buna göre diyor hangisi doğrudur? Hemen bileşik kesirleri boyayalım. Gözüme çarpan ilk bileşik kesri bakın sekiz bölü beş. Bileşik neydi? Payı daha büyük olacaktı. Hemen bunu boyadım. Yani şu sol alttaki boyalı olacak. Bakın burası sol alt oluyor. Bakın burada boyalı. Bunda da boyalı. Bunda da boyalı. Ama C şıkkında bakın burası boyalı değil. O zaman C şıkkı değil. Geçtim. Başka ne var? Mesela bakın on bir bölü dört. Bu da bileşik değil midir arkadaşlar? Yine payı büyük olduğu için o zaman bu da boyanacak. Hemen bakıyorum şıklarıma. Evet, burada boyalı. B şıkkında bakın bu boyalı değil. O zaman B değil cevabımız. D seçeneğine de bakıyorum. D'de de bakın boyalı değil. Gitti. O zaman cevabım ne olacak? A seçeneği olacak. Zaten şunlara da bakarsak arkadaşlar. Bu nedir? Bu bir basit kesirdir. Bu nedir? Bu da bir tam sayılı kesirdir. O yüzden bu ikisini ne yapacağım? Boyamayacağım. Bileşik kesirleri boyayacağım sadece. Onlar da sekiz bölü beş ve on bir bölü dört olduğu için cevabımız ne olacak? Adana olacak. Hemen geçiyorum yeni soruma.
Kare bölü sekiz diyor basit kesir. Bakın burada bize payı vermemiş, görüyor musunuz? Payda bir tane sembol kullanmış ama biz oraya bir sayı koyacağız demek ki. Hemen bu aklımıza gelecek. Üçgen bölü on birde bileşik kesirmiş. Karenin diyor en büyük doğal sayı değeri ile üçgenin en küçük doğal sayı değeri toplamı kaçtır? Bize bunları soruyor. Biz karenin en büyük değerini bulacakmışız. Kare en büyük kaç olabilir arkadaşlar? Bakın düşünün, bu bir basit kesirmiş. Basit kesir neydi? Payı paydasından küçük olacaktı. E paydası sekiz ise payı da daha küçük olacaksa karem en çok kaç olabilir benim? yedi olabilir. Hemen bakın buldum. Kare eşittir yedi diye yazıyorum. Şimdi üçgenimi bulacağım. Üçgen de neymiş? Bileşik kesirmiş arkadaşlar. Bakın şuradaki üçgen bölü on bir bileşik kesirmiş ve üçgenin en küçük değerini soruyor. E en küçük kaç olabilir? Bileşik kesirlerimizin mantığı neydi? Payı paydasına eşit olacaktı ya da payı paydasından büyük olacaktı. E o zaman burada ben üçgene en küçük ne diyebilirim? on bir diyebilirim. Bakın daha küçük dersem, çünkü mesela on dersem basit kesir olur. Ama on bir dediğimde artık payı paydasına eşit olduğu için bu bir nedir? Bileşik kesirdir. O zaman üçgeni de buldum. on bir. Bize ne diyordu? Doğal sayı değerlerinin toplamı. Bakın bunların toplamını soruyor. Demek ki yedi ile on biri toplayacağım. Cevabım ne olacak? on sekiz olacak arkadaşlar. Hemen geçiyorum yeni soruma. Güzel, epeyce soru yazmışız. İyi bir ders olduğunu düşünüyorum şu ana kadar. Yukarıda verilen eşitliklerden doğru olanlarının numarası turuncu kavanoza. Bak hemen karıştırmamak için bu turuncu kavanoz olsun ve buna neye atıyorum? Doğruları. Şöyle turuncu ve doğru yazıyorum. Yanlış olanlar ise mor kavanoza. O zaman mor yanlış. Buradan artık ne yapabilirim? Kendimi kontrol edebilirim bu yazdığım kısımdan. Buna göre numaralar aşağıdaki kavanozların hangisinde doğru atılmıştır? Hemen bakalım. Birincide ne var? iki tam bir bölü dokuz. Hemen çevirirsem hocam dokuz ile ikiyi çarpıyordum. on sekiz, biri de topluyordum. on dokuz oldu. Evet, payı doğru. Paydası da zaten dokuz olarak aynen yazıyordum. O zaman bu doğru. Demek ki bu bir hangisine gidecek? Doğruya. Yani turuncunun içine. bir burada. Hemen şıklara bakalım hatta. Bakın bir turuncunun içinde, bu olabilir. Bir burada yine turuncunun içinde, doğru. Ama bakın burada turuncunun içinde bir yok. Biri nereye atmış? Mora atmış. Yani yanlış demiş. O zaman bu gitti. Bir bakın yine turuncunun içinde değil. O zaman bu da gitti. Kaldı iki şık. Yani arkadaşlar bakın, bildiğiniz şeyleri soruda uygulayın. Ondan sonra e, ihtimalleriniz artacaktır, doğru yapma ihtimaliniz. Bakın iki şıkkı eledim. Sadece bir tanesine bakarak. Şimdi diğerlerine de bakayım.
Mesela hangisine bakayım? üçe bakayım ya da sıradan gideyim ikiye bakayım. yirmi yedi bölü dört ile altı tam üç bölü dört aynı mıdır? Hemen bakın şunu çevirmek daha kolay. altı tam üç bölü dördü bir çevirelim bakalım. yirmi yedi bölü dört oluyor mu? dört kere altı yirmi dört, üç daha yirmi yedi. Paydası zaten aynen yazılıyordu. Demek ki bu yirmi yedi bölü dört. Demek ki bu iki doğru. E iki doğruysa hangi kavanoza atmam lazım benim? Doğrular nereye atıyordum? Bakın buradan kontrol edeyim. Turuncuya. E iki de o zaman turuncunun içerisinde olacak. Ama bakın burada A şıkkında turuncunun içinde iki var mı? Yok. O zaman bu da gitti. Bakın burada turuncu burada. Diğerlerine bakmaya bile gerek olmadan bakın şıkları eledim ve buldum. İsterseniz siz diğerlerine de bakabilirsiniz. Herhangi bir yanlışlık varsa da yorumlara belirtirsiniz arkadaşlar. Geçiyorum. Bir marangoz on bir metre uzunluğundaki bir tahtayı dört eş parçaya bölmek istiyor. O zaman hocam her bir parçanın uzunluğu on birin dörde bölümüdür. Yani kesirle ifade edersem işte budur. Buna göre diyor parçalardan birinin uzunluğu hocam on bir bölü dörttür. Git işaretle diyorsunuz. Ama var mı burada? Yok. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen ben bunu, bu bileşik kesrimizi tam sayılı kesire çeviriyordum. Yani ne yaparak çeviriyordum onda? on biri dörde bölerek. iki kere vardır. iki kere dört sekiz. on birden de sekizi çıkarırsam üç dedim. Demek ki bu iki tam olacak. Paydasını zaten aynen bırakıyordum bakın. Paydası ne olacak? dört. Payına da ne yazıyordum? Buradaki kalan kısmımızı bizim payımıza yazıyordum. Demek ki bizim on bir bölü dördümüz nedir? iki tam üç bölü dörttür. Gidiyorsun şıklardan işaretliyorsun arkadaşım. Ve geçelim yeni sorumuza derken sanırım sorularımız bitmiş. Hemen bakıyorum. Evet. Güzel bir herhalde on tane falan çözdük arkadaşlar soru. Epeyce sorumuz oldu. Güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Basit kesirlerin, bileşik kesirlerin temel mantığını, birim kesirleri sıralamayı. Burada sayı doğrusuyla alakalı soru olmamış. Onu haftaki derslerimizde koyacağım nasipse. Ee, kesirlerle alakalı gerçekten o kadar çok soru tarzı var ki arkadaşlar. Hepsini çözmenizi istiyorum. Elinizdeki tüm kaynakları çözün. Çözemediğiniz soruları bize Instagram kanalımızdan mesaj yoluyla atabilirsiniz. Instagram kanalımız zaten videonun açıklamalar kısmında ekli. Onun haricinde söyleyeceğim bir şey yok. Bu tarz içeriklerin devamı için e, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bize arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Onlar da bizden faydalanabilirler. Tüm bu söylediklerimin ışığında da dersime son veriyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Matematikle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.